İyi bayramlar anneciğim. Bana para versene harçlık.
Ne parası?
Bayramda veriliyor ya küçük çocuklara.
Sen küçük müsün?
Değil miyim?
Benim için küçüksün.
İyi bir para ver. Havam olsun. Hak ettiğim bir şey ver.
Al, kimse görmesin. Gösterme kimseye.
20 lira mı benim hakkım? Bir şey diyeceğim. Sen bana şimdi 200 lira ver.
Ha.
Hani videoluk, videoda havam olsun. Ben sana sonra onu geri vereceğim.
Vereceğim mi? Sen vermezsin.
Veririm.
Yemin et.
Arkadaşlar annem bana bayram harçlığı olarak 200 lira verdi. Anneciğim çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Bunu saklayacağım.
Bitti mi video?
Bitti.
Paramı vereceğim mi? Ver.
Oh.
Kötülük kazanır. Kafayı gömelim mi suya?
Yaşasın kötülük, hadi gel. Hadi dalalım.
Sana kostüm tasarlattım. Çok para verdim.
Tamam, ben sana öderim geri döndüğümde. Iron Man. O Robert Downey Jr.'ın öbür en böyle en meşhur rolü.
Şu an Türkçe bir şeyler söyledi mi arada? Kim daha ünlü? Kim daha meşhur? Kim daha star? Kim daha yakışıklı? Ben yakışıklıyım. Kim daha akıllı? Ben akıllıyım. Kim daha bebek? Ben bebeğim.